Dedi Plus'ta bu hafta Amazon Prime Video'da izleyebileceğiniz en kaliteli 5 diziyi kısaca özetleyeceğiz. İlk olarak The Marvelous Mrs. Maisel ile başlıyoruz. Bu dizi 1950'lerin sonlarında New York'ta yaşayan ve stand-up komedyeni olmaya çalışan Miriam Midge Maisel'ın hikayesini anlatıyor. Başrolde Rachel Brosnahan yer alıyor ve bu performansı gerçekten büyüleyici. Dizinin yaratıcısı Amy Sherman Palladino, komedi ve dramayı ustaca harmanlayarak izleyicilere keyifli bir deneyim sunuyor. Dönem atmosferini başarılı bir şekilde yansıtan bu dizi hem Emmy hem de Altın Küre dahil birçok ödül kazanmış durumda. Nostaljik Amerika içeriklerini seviyorsanız bu diziyi kesinlikle seveceksinizdir. Bir sonraki dizi ise The Boys. Boys açık ara farkla Prime Video'nun en iyi dizisi desek kimse itiraz etmez diye düşünüyoruz. Yapım süper kahramanların yozlaşmış olduğu bir dünyada geçiyor ve onları kontrol altına almak isteyen bir grup insanın hikayesini anlatıyor. Karl Urban ve Jack Quaid gibi oyuncuların yer aldığı dizi, karanlık ve şiddet dolu tonuyla dikkat çekiyor. Süper kahraman hikayelerine farklı bir bakış açısı getiren The Boys, yoğun aksiyon sahneleri ve gerilim dolu anlarıyla izleyiciyi ekrana kilitliyor. Güç ve ahlak üzerine derinlemesine eleştiriler sunması da diziyi özel kılıyor. Fakat en çok öne çıkan şeylerden bir tanesi de Anthony Starr'ın oyunculuğu. Rolünde o kadar iyi ki bazen oyunculara rol yapmadığını dahi düşündürtüyor. Üçüncü olarak Fleabag ile devam ediyoruz. Phoebe Waller-Bridge'in hem yazdığı hem de başrolünde oynadığı bu dizi, Londra'da yaşayan ve hayatında pek çok sorunla boğuşan bir kadının hikayesini anlatıyor. Fleabag hem komik hem de duygusal anları ile izleyiciyi kendine çekiyor. Dizinin özgün hikaye anlatımı, Fleabag'in dördüncü duvarı yıkarak izleyiciyle doğrudan iletişim kurmasıyla daha da etkileyici hale geliyor. 2 sezon ve toplamda 12 bölümden oluşan bu kompakt yapım, Phoebe Waller-Bridge'in olağanüstü performansıyla taçlanıyor. Dördüncü sırada ise The Expanse var. Bu dizi uzayda geçen ve insanlığın farklı gezegenlerde koloniler kurduğu bir geleceği anlatan epik bir bilim kurgu hikayesi sunuyor. James S. Corey'in roman serisinden uyarlanan dizi, politik entrikalar, savaş ve keşif temalarını işliyor. Thomas Jane ve Steven Strait gibi oyuncuların yer aldığı The Expanse, derinlemesine karakterler ve karmaşık bir hikaye sunuyor. Yüksek kaliteli görsel efektleri ve set tasarımı ile bilim kurgu ve politik entrika sevenler için kaçırılmayacak bir yapım. Son olarak Jack Ryan dizisinden bahsedelim. Tom Clancy'nin ünlü karakteri Jack Ryan'ı merkezine alan bu casusluk ve aksiyon dizisi, John Krasinski'nin başarılı performansıyla dikkat çekiyor. Terörizm ve uluslararası komploları konu alan dizi, gerilim dolu sahneleri ve zekice kurgulanmış olay örgüsüyle izleyiciyi ekrana kilitliyor. Modern çağın terörizm ve güvenlik tehditlerini ele alması diziyi güncel ve ilgi çekici kılıyor. Sizin bu yapımlar arasından beğenmeniz en olası olan hangisi? Yorumlarda bizlerle fikirlerinizi paylaşabilir, yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın!